Evet, bugün biraz futbol konuşalım istiyorum. Bildiğiniz gibi pazar günü Süper Lig'de sezon sona erdi. Başakşehir'in şampiyonluğuyla herhalde en enteresan sezonlardan bir tanesi oldu. Konuğumuz var şimdi, bu sezonu değerlendireceğiz. Medya Günlüğü.com yazarı Bülent Kaan Köse. Kaan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Çok enteresan bir sezon oldu değil mi? Yani koronavirüs ve Başakşehir'in şampiyonluğu damgasını vurdu. Sessiz maçlar en azından ligin ikinci yarısında. Bayağı bir tartışma oldu, bu lig biter mi bitmez mi gibi. Çok enteresan bir sezon geçirdik. Siz böyle bütün sezonun geneline baktığınızda en çok dikkatinizi çeken şeyler neler oldu?
Öncelikle bu sezonu pandemi öncesi ve pandemi sonrası şeklinde ikiye ayırmak gerekiyor. Çünkü pandemi öncesinde şampiyonluğa oynayan ve kümeye oynayan takımlar farklıydı. Pandemi sonrasında çok farklı bir adeta yeni bir sezon izlemiş gibi olduk. Başakşehir'in ve Trabzonspor'un girmiş olduğu bu yarışta Galatasaray da vardı baktığınız zaman. Fakat çok büyük talihsizliklerle boğuştu bu sezon Galatasaray. Pandemiden sonra çok büyük talihsizliklerle boğuştu. Sakatlar, cezalılar, gerek fizik olarak eksik olan bir Galatasaray, taktik olarak eksik olan bir Galatasaray. Bunun sonucunda zirve takibi sadece iki takım arasındaydı. Trabzonspor şampiyonluğu kaybetti. Çok uzun süre sonra zirve takibindeydi. 2011 sezonundan sonra ilk defa Trabzonspor zirveye oynadı. Her ne kadar Başakşehir şampiyon olmuş olsa da Okan Buruk ve ekibini tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok iyi bir iş çıkardılar ama Trabzonspor şampiyonluğu kendi eliyle verdi diyebiliriz bence. Çünkü baktığımız zaman Trabzonspor'un içeride kaybetmiş olduğu, öne geçtiği maçlardan sonra kaybetmiş olduğu bir 20 puan var. Burada bir noktada avantajı rakibinize verdiğiniz zaman cezayı kesiyorlar, affetmiyorlar. Başakşehir'i şampiyonluğundan dolayı tebrik ediyorum. Şampiyonlar Ligi'nde Okan Buruk ve ekibinin neler yapacağını çok merak ediyorum ve başarılar diliyorum. Çok değişik bir sezon oldu bizim için. Önümüzdeki sezon neler getirecek bilmiyorum ama çok uzun bir süre sonra dönmüştük futbola. Bu kadar kısa sürede bitmiş olması bizim için tabii ki birazcık üzücü bir durum.
Hı hı. Trabzonspor'u biraz konuşalım istiyorum. Siz hiç şeyi düşündünüz mü? Yani Ünal Karaman kalsaydı acaba şu anda farklı bir tabloyla karşılaşmış olur muyduk sizce?
Yani şimdi şöyle, Ünal Karaman tabii ki çok çok pozitif bir etki yaptı Trabzonspor'da. Çünkü yani baktığımız zaman Ünal Karaman gelmeden önce Trabzonspor hatırlayanlarımız vardır. Antalyaspor'dan deplasmanda 7 gol yediler.
Kendi evinde aldıkları sonuçlar çok kötüydü gerçekten. Trabzonspor bir yapılanma içerisine girdi. Şimdi bakın bu yapılanma çok ciddi bir mevzu. Çünkü baktığımız zaman yabancı sınırı gibi bir kural getirildi tekrar. Trabzonspor burada altyapıdaki futbolcularıyla gerçekten tarih yazdılar. Yani 3 sene içerisinde, 3 senelik bir yapılanma sonucunda Trabzonspor zirveye oynamaya başladı. Bunu görünce birazcık da Slaven Bilic'in Beşiktaş'ta yapmış olduğu bir yapılanma geldi aklıma. Trabzonspor'un özellikle yabancı sınırından sonra ben çok sıkıntı çekeceğini sanmıyorum. Çünkü çok başarılı, altyapıda çok başarılı oyuncuları var. Ünal Karaman konusuna gelecek olursak, tabii ki kalsaydı çok çok farklı bir sezon izleyecektik Trabzonspor için. Ama yani Ünal Karaman'ın çalkantılı ayrılışından sonra gönderildi mi, ayrıldı mı orası da meçhul. Bunu da tekrar sorgulamak lazım. Bu ayrılıştan sonra Trabzonspor yönetiminin Hüseyin Çimşir yerine daha başarılı bir hoca, daha ekol sahibi bir hocayla anlaşmış olsaydı eğer Trabzonspor yönetimi, Ahmet Ağaoğlu yönetimi, Trabzonspor için çok farklı bir sezon izleyecektik gerçekten. Çünkü takım mükemmel bir takım. Yani her mevkide çok fazla sayıda fazla fazla alternatifleriniz var. Sezonun gol kralı Alexander Sörloth'a baktığımız zaman Türkiye'de 25 golle gol kralı oldu yanılmıyorsam. Çok kompakt bir oyuncu, çok iyi bir oyuncu. Yanına baktığımız zaman kanatlarda Nwakaeme, Abdülkadir Ömür ki Abdülkadir Ömür'den yaklaşık 3-4 ay yararlanamadı Trabzonspor. Bu kadroyu daha iyi bir şekilde yönetebilecek bir hoca olsaydı eğer Trabzonspor için çok farklı bir sezon olurdu. Ünal Karaman kalsaydı Trabzonspor şampiyon olamasa da yarıştan bu kadar erken kopmazdı diye düşünüyorum ben. Son haftaya kadar iddiaları devam ederdi bence.
Hı hı. Şimdi herhalde taraftarlarını en büyük hayal kırıklığına uğratan iki takım Galatasaray ve Fenerbahçe olmuştur. Biri 6. biri 7. bitirebildiler ligi. Uzun zamandır pek görmeye alışmadığımız bir şey oldu. Şimdi Galatasaray'da konuşmanın başında da söylediniz. Bayağı iyi gidiyordu pandemiye kadar, şampiyonluğun adaylarından bir tanesiydi. Hatta şu anda hatırlayamayacağım ama galiba 6-7 maç üst üste kazanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Her neyse bunu yani Galatasaray tabiri caizse pandemi döneminden sonra tepe taklak oldu gibi bir şey. Yani sadece Muslera'nın sakatlığına bağlayabilir miyiz bunu? Yani başka bir şeyler de olması lazım.
Kesinlikle hayır. Tabii ki Muslera çok çok iyi bir sporcu, çok iyi bir futbolcu. Yani bakın 10 senedir Türkiye'de ve Galatasaray 10 senedir sadece kaleci transferi gerçekleştirmiyor. Yani bu çok ciddi bir durum. Muslera şu an Türkiye'de rakipsiz bir kaleci. Yani ben kıyaslanabilecek bir oyuncu göremiyorum Muslera'yla. Fakat tabii ki pandemi sonrasında daha doğrusu lige verilen arada takımlar tekrar çalışmaya başladığı zaman Galatasaray yatmış. Yani bu çok açık ve net.
Çünkü 17 takım da aynı süreçten geçiyor. Sadece Galatasaray değil. Başakşehir'e baktığımızda, Beşiktaş'a baktığımızda pandemi sonrasında en çok puan toplayan takımlar. Galatasaray pandemi sonrası oluşan puan durumunda 15. sırada ve Beşiktaş topladığı puanlarla 1. sırada. Yani farkı buradan anlayabiliriz. Kondisyon, taktik, hiçbir şey çalışılmamış Galatasaray adına. Sadece sakatlıklarla bunu, zaten bu kadar sakatlığın olmasının sebebi de o. Yani takım arada iyi çalışmazsa 90 dakikayı çıkartamaz. Bu havalarda 90 dakika mücadele etmek kolay bir iş değil. Bunun sebeplerinden bir tanesini de ben İtalya'da olan kondisyonerlerinin dönemeyişine bağlıyorum. Tabii ki çok büyük bir kulüp Galatasaray. Onu sadece bununla değerlendiremeyiz ama teknik ekibin çok büyük eksiği vardı burada. Galatasaray onların cezasını çekti diye düşünüyorum.
Hı hı. Biraz da Beşiktaş'a değinelim. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın devraldıktan sonra sanki biraz daha toparladı gibi, en azından Galatasaray ve Fenerbahçe'den bayağı bir üstte 3. sırada bitirdiler ligi. Şimdi Sergen Yalçın böylece hani önümüzdeki sezon veya sezonlar için olumlu bir tablo çizmiş oldu mu Beşiktaş açısından?
Kesinlikle öyle. Çünkü baktığımız zaman yani Sergen Yalçın oyunu gittiği her takımda çok çok iyi okuyabilen bir hoca. Ben bu konuda Türkiye'de gerçekten rakipsiz olduğunu düşünüyorum. Yani geriye dönüp bakacak olursak Alanyaspor, Yeni Malatyaspor, bu takımlarda yapmış olduğu işler küçümsenecek işler değil. Sergen Yalçın Malatyaspor'dayken Yeni Malatyaspor 8. sıradaydı. Bugün baktığımızda Yeni Malatyaspor küme düştü. Yani 17 haftada 8 puan alan bir Yeni Malatyaspor var. Sergen Yalçın ayrıldığında Malatyaspor'un gol kralı Adis Jahovic'ti. Asist kralı devre arasında Trabzonspor'a transfer olan Guilherme'ydi. En çok gol atan Anadolu takımıydı. Yani baktığımız zaman Beşiktaş'ın gerçekten çok çok kötü bir kadrosu var. Yapılanması gerçekten çok kötü. Üstelik bu transferleri Abdullah Avcı kendi isteğiyle bu takıma aldırdı. Nasıl aldırdı? Orası da çok meşhur. Sergen Yalçın yapabileceğinin en iyisini yaptı bu kadroyla. Yani Sergen Yalçın gelmeden önce Abdullah Avcı Beşiktaş'a 10 puan, 15 puan katmış olsaydı Beşiktaş bugün şampiyon olacaktı. Etkisi gerçekten çok büyük. Önümüzdeki sene ne istediğine bakılmaksızın Sergen Yalçın'ın istediği oyuncular eğer alınırsa, kadro rotasyonunu da hesaba katacak olursak Beşiktaş çok uzun süre yapılanması bozulmazsa ve taraftar Sergen Yalçın'a başarısızlığına rağmen sabredebilirse Beşiktaş ligi ambargo koyacaktır. Ben bu konuda çok çok eminim. Çünkü çok iyi bir hoca. Eski futbolculuk kariyerinden dolayı futbolcunun ne demek istediğini anlayabilen bir hoca. Futbolcuyla ikili ilişkisi çok iyi olan bir hoca. Çizgisini bozmazsa Beşiktaş'ı ve ülkemizi çok çok iyi yerlerde temsil edeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Son olarak Fenerbahçe'yi konuşalım. Ben kendim Fenerbahçeli olduğum için onu sona bıraktım. Şimdi ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali diyelim. Geçen sezon olduğu gibi bu sezonda bizim için kabus gibi geçti maalesef. Ne eksik, niye böyle kaotik bir ortam var, ne yapılmalı sizce?
Çok büyük eksikler var Fenerbahçe'de. Öncelikle Ali Koç ve yönetiminin yani pandemi sonrasında, pandemi öncesinden hoca arayışına başlayıp pandemi sonrasına kadar hoca bulamaması çok büyük bir eksik. Eksiklerden bir tanesi bu. Önümüzdeki sene için yapılanmada sanırım hoca olarak Erol Bulut'un adı geçiyor.
Hı hı.
Önümüzdeki haftalarda anlaşma sağlanabilir. Kupa finalinden sonra bazı şeyler değişebilir. Eğer Erol Bulut Fenerbahçe'nin hocası olursa Erol Bulut'un gerçekten ben oyuncu bulma potansiyeli konusunda ve düşük maliyetle çok iyi işler yapabileceğine inanıyorum. Elinde Fenerbahçe yönetimi gibi, Ali Koç gibi bir kaynak olduğu zaman Erol Bulut'un başarılı olabileceğine inanıyorum. Ama Fenerbahçe taraftarının tabii ki çok büyük, çok uzun yıllardır beklediği bir Avrupa hasreti, beklediği bir şampiyonluk hasreti var. Aziz Yıldırım'a bir 20 sene dayandılar. Ali Koç'a da dayansınlar, yani dayanmak zorundalar. Çünkü Ali Koç gerçekten çok iyi bir Fenerbahçeli. Hatta ve hatta rakip takımların da Ali Koç geldikten sonra Fenerbahçe sempatisinin biraz daha artmış olduğunu düşünüyorum ben. Ali Koç'a da sabretmek zorundalar. Ali Koç iyi ya da kötü bir şekilde başarıya ulaşacaktır. Ama burada taraftarın sabrı çok önemli. Erol Bulut geldikten sonra da Fenerbahçe şampiyon olmayabilir. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı gibi bir sezon geçirebilirler. Ama ben Erol Bulut gelirse eğer, hocaya taviz gösterilirse çok uzun süre Fenerbahçe'nin başında kalacağını bir Fatih Terim ekolü olacağını düşünüyorum Fenerbahçe için. Sadece taraftarın sabretmesi lazım birazcık. Yapılanma konusunda da sadece ve sadece gelen hocanın çok uzun süre Fenerbahçe'de kalıp tamamen onun dediklerine göre hareket edilmeli. Başka hiç kimsenin, gerek futbolcu, gerekse yönetimden hiç kimsenin futbola karışmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü Fenerbahçe pandemi döneminden sonra çıktığı maçlarda bunun etkisini çok fazla yaşadı. Birazcık zaman lazım, birazcık da sabır lazım.
Hı hı. Bülent Kaan Köse, Medya Günlüğü.com yazarı. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, biz de haber bültenimizin artık sonuna geliyoruz. Kapanışı da bir kadın